Misafirperverliğine puanım.
Misafirperverliği için puanım.
Misafirperverliğine puanım.
Misafirperverliğine puanım.
Evet, yanlışlarım olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Hani neticede hepimiz insanız. Çıtayı yüksek tuttuğum halde eksiklerim olmuştur ki çok nadirdir o. Hani çok ufak bir nüanstır. Vicdanım çok rahat. Çünkü ben üstüme düşeni en iyi şekilde yaptım ve net bir şekilde yaptım. Güler yüzümü eksik etmedim.
Hasan Bey'in ev sahipliğiyle benimkini karşılaştırırsam Hasan Bey bayağı bir düşük kalıyor. Benim ev sahipliğim daha iyiydi diyebilirim.
Şöyle bakacak olursak hani benimkine yakın bir program çizmiş. Diğer arkadaşlara verdiğim puanları da düşünüyorum. Bunların hepsini tabii değerlendirerekten de adaletli bir şekilde puanımı vermek istiyorum.
Ev sahibimiz Hasan abinin aslında misafirperverliği gayet güzeldi. Sadece kendi masasında Rabia ablayla o polemiğe girmesine gerek yoktu. Misafirperverliğini belki de bir noktada orası etkiledi.
Benim için yani gezdiğim yerlerin hiçbir önemi yok. Önemli olan misafirperverlik. Bunu da Hasan Bey'de göremedim.
Misafirperverliği için puanım.
Oya ablanın bana düşük bir puan vereceğini düşünüyorum. Kendisi çok güveniyordu sofrasına, gezdirdiği yerlere. Evet, benim sofram onunki kadar iyi değildi, kabul ediyorum bunu. Onun bir de şeyleri, sessizlikleri vardı. O sessizliklerini ilk günden beri ben bir strateji olarak düşünüyorum. O yüzden bana muhtemelen düşük puan verecek.
Misafirperverliğine puanım.
Ferhat Bey'in bana orta bir puan vereceğini düşünüyorum.
Misafirperverliğine puanım.
Fidan Hanım ilk günden beri hep ortadaydı. Gerilimleri düşürmeye çalıştı. Ara ara eleştirileri yaptı. Muhtemelen puanlamada da aynı stratejide ilerleyecektir ve orta bir puan verecek.
Misafirperverliğine puanım.
Rabia Hanım bana düşük puan vermiştir. Hatta imkanı olsa çok düşük bir puan verirdi. <laughs> Çünkü Rabia Hanım sürekli bir muhalefetti ve kafası net değildi. Oya Hanım'la da bir ittifak halindeydiler. O da bana muhtemelen düşük vermiştir.
Hasan abiye puanım 4 puan verdim. Bu da diğer arkadaşların yapmayıp Hasan abinin son gün olması ve bunu kendi lehine avantaja çevirmesinden dolayı bir tık fazlaydı yaptığı şeyler. O yüzden de bu puanı verdim.
Temizlik konusundan puanımı kırdım. Aslında Göbeklitepe'den de kırmayı düşünüyordum. Ama dediğim gibi sıra gecesiyle o konuda benim gönlümü aldığını düşünüyorum.
Hasan Bey'e puanım 2. Misafirperverliği için güler yüzü ve bize samimi davranış için puan verdim. Sıra gecesi ve çiğ köfte için, bir de içtiğim kahve için puan verdim.
Yani misafirperverliğini beğenmedim. Tabii ki benim için de en önemli oydu. Bana o hareketi yapmasaydı tabii ki puanım daha yüksek olabilirdi.
Birbirimizden ayrılırken birbirimizin kalbini kırmadan bundan sonra bir hayatımızın olduğu ve o hayatta da birbirimize ihtiyacımız olduğunu bilerek ayrılmamız gerekiyor. Benden taraf bütün arkadaşlarıma hakkım helal olsun. Onlar da helal etsinler.